Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft mod nasıl yüklenir onu göstereceğiz arkadaşlar. Oh. <laughs> Oyun çok kötü bir şekilde başladı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ne yapacağız? Evet, açıl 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 yapacağız. Şimdi dünyayı oluşturacaksınız arkadaşlar. Tik tak tiki tak tiki tak. Evet, şimdi arkadaşlar geleceksiniz, hileler açacaksınız dünyadan. Education peki. Evet, sonra kaynak paketlerine gelip
Real Plus'ta neler var?
Hexxit Craft var.
Real Plus'ta neler var?
Ya da şunu etkinleştireyim. Mesela şunu etkinleştirelim. Onu aldık arkadaşlar. Bu hayvan. Şimdi
Ya market neden bu kadar gıcık sorabilir miyim gıcık?
geleceğiz kaynak paketlerinden onu yine bulacağız. Nerede o? Bunu buradan etkinleştire basıp devam ede gideceğiz arkadaşlar. Böyle. Ondan sonra dünyayı oluştura basacaksınız. Zaten modumuz yükleniyor arkadaşlar. Böyle. Sonra hangi modu yüklediyseniz onu oynayabilirsiniz. Ve hoşçakalın ve bay bay.